Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekeceğim. Jokesta Harun'un kanalına. Jokesta Harun'a sponsor olduğum gibi bir şey işte. Ben Fortnite çekeceğim. O da Brawl Stars çekecek. Bu da ilk kanala ilk Fortnite videosu. İlk Free Build'de başlamak istedim. Nasıl oynadığımı görün diye. Sonraki videolarda Duo Arena, Solo Arena falan atacağım. Eğer yüksek bir takipçiye gelirsek eğer, yani şu an lobi döndüğüm zaman gösteririm, 5200 V-Bucks'ım var. Yanında şu an 13.500 papel kod var. Yani eğer 1000 takipçiye ulaşırsak 2000 papelli bir çekiliş yapacağım. Artı yanında mouse verebilirim. Hiçbir fikrim yok onun için. Daha düşünemedim. Ama eğer çok izlenirse, çok yorum gelirse falan hep custom açmayı düşünüyorum. 100 kodum var. Kullanırsınız sevinirim. No One Game. 100 kodumun ismi No One Game. Oradan açacağım. Bu video biraz kısa olacak çünkü aklımda fikir yok. Video olsun diye, kanal boş durmasın diye çekmek istedim. Jokesta Harun da video çekmeme izin verdiğinden dolayı ona da teşekkür ederim. Kendisi en yakın arkadaşım olur. Ya bu arada kendimi tanıtayım. Ben Ege. Fortnite oynuyorum. İkonikli hesabım çalındı. Ya belki inanır mısınız, inanmazsınız bilmiyorum ama 150 skinim vardı. Bu hesaba geçtim. Bu hesap da benim 2 ay önce mi ne kuruldu? Hiçbir şey yoktu ama içinde. Kuzenimle oynamak için kurmuştum. Artık bu hesaba geçtim. Bu hesaba 13.500 papel yatırmıştım. Kodla. Öyle yani, ya bu hesapta kalacağım ya da hesap alırım, bilmiyorum. Hesap alırım derken hesap çekilişleri de olacak bu arada, haberiniz olsun. Eğer büyürsek tabi, bunların hepsi büyürsek.
Yani ben baktım yani YouTube'a falan. Çoğunlukla Fortnite çeken videolar bayağı izleniyor yani. 10 takipçili kişi 1000 izleniyor mesela. Ben de şöyle bir fikir söyledim işte Harun'a. Video falan çekeyim ben Fortnite, sen de Brawl Stars çekersin dedim. Böyle şekilde büyürüz dedim. Yani öyle yani. Pek konuşmayı sevmem aslında ama video yani. Boş durmayayım. Bu arada Peace Control falan yorumlarda eğer isteyen olursa, çok isteyen olursa çekebilirim. Öğretici videolar falan. Haberiniz olsun yani. Ben de pek iyi oynuyorum demiyorum ya zaten. İkinci sezon oyuncusuyum. Ama şu an pek yani sensimi göstereyim. Mouse'u öyle bir kaydırıyorum ki yani sensim böyle. O şey konuşmadığım zaman biraz konsantre olabiliyorum. Bu hafta pek video gelmeyebilir. Jokesta zaten açıklamıştır. Haftaya sınavlarımız başlıyor. Onlara çalışmalıyız. Pek video çekemeyeceğiz. Bu yüzden söyleyeyim yani. Bu video eğer çok izlenirse yorumlara göre box fight sizlerle birlikte vs atabilirim. Ya da realistic'te. Ya da isterseniz custom açarız. Yani arada böyle custom, ödüllü custom turnuva yapabiliriz. Öyle yani. Çok iyi geçecek. Yani inşallah video beğenir yani. Çok izlenir. Yani daha küçük olabiliriz ama yani çok güzel bir kitle yapmak istiyoruz yani Harun'la. Biz zaten konuşmuştuk. Yani böyle 10.000 takipçi olsak böyle neler olurdu hayatımızda falan düşünüyorduk. Öyle yani. Çok istiyoruz yükselmek ama biraz zor işte. Çok video atmalıyız günde.
Bu arada Instagram'dan geliyorsanız yorumlara Instagram'dan geliyorum yazarsanız bütün herkesin yorumlarını beğeneceğim, haberiniz olsun. Instagram'ları açıklamaya koyarım, Harun'unkini ve benimkini. Takip ederseniz seviniriz. Twitch'imi de koyacağım. Yani çok iyi oynuyorum yani demeyeceğim. Toksik birisi değilim. Egolu da değilim. Ama yani oynayışımı seviyorum. Bu zamana kadar hiç wager kaybetmedim. 2-3 kere kaybetmiş olabilirim. O da şansa. 7-7-6 falan bitiyor hep. Bu arada makro diyen çok kişi var yani. DM'den sövenler bile oluyor. Yani bakın yani makro yani hiç açık değil. Bak alın alt tab basayım. Hiçbir makro şeyi açık değil. Makro kullanmıyorum. Makro kullansam yani triple editleri daha kolay açarım. Ha bir de şunu söylemeyi unuttum. Steam cüzdan kodlarını satıyoruz. Ucuza 10 lira, 20 lira, 50 liraya oluyor. 1000 V-Bucks kodları da satabiliriz yani. Bilmiyorum. Netflix kodları satacağız. Harun'la konuşmuştuk. Yani inşallah büyürüz yani, öyle diyeyim size. Bir kitlenin yani bizi izlemesi yani çok hoşumuza gider. Mutlu oluruz. Bir de ilk 500 takipçide Battle Pass çekilişi yapabiliriz.
Yani iyi günler arkadaşlar, yani pek bir şey diyemeyeceğim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.